İmplant tedavisi eskiden teknoloji bu kadar gelişmemişken belirli kemiklere uygulanabileceği düşünülen bir tedaviydi. Fakat şu an kemik desteğimiz yetersiz olsa da ve hastamızın yaşı çok ilerlemiş olsa da implant uygulamak mümkün. Uygun implant seçimi ya da çeşitli kemik greftleriyle kemiği güçlendirerek ihtiyacı olan uygun hastalarımıza implant tedavisini güvenle uyguluyoruz. İmplant tedavisi düşünülenin aksine ağrısız bir tedavi. Tedavi süresi boyunca hastamız en uygun lokal anesteziklerle tamamıyla ağrısız bir şekilde tedavi sürecini tamamlıyor. Ve anestezi etkisi geçtikten sonra çok hafif bir baskı haricinde bu süre boyunca hiçbir ağrı yaşamadan günlük hayatına hızlıca dönebiliyor. İmplant tedavisinde bir diğer en korkulan yön ise tedavi aşamasında yaşanılan zorluklar. Düşünülenin aksine implant uygulaması dolgu uygulamasından çok daha kısa sürede tamamlanabilen bir tedavi.